Önümüzdeki on yılda İstanbul'un kentsel dönüşüm haritasında çok hızlı ve kapsamlı değişimler olacak. Deprem riski artık ertelenemeyecek kadar acil bir konu. Özellikle riskli yapıların yoğun olduğu bölgelerde büyük dönüşüm projeleri göreceğiz. Finansman modelleri, devlet destekli ve özel sektör işbirlikleriyle süreç hızlanacak. Vatandaşlarımız bugünden ne yapmalı derseniz öncelikle kendi binalarının risk durumlarını öğrenmeleri gerekiyor. Bu çok basit bir adım ama çoğu zaman erteleniyor. İkinci konu hakları araştırmalı, imar durumları, işte bağımsız bölüm bilgileri, kentsel dönüşüm teşvikleri gibi konularda bilgi sahibi olmaları gerekiyor. Diğer bir konu ise güvenilir firmalarla görüşerek şeffaf bir yol haritaları çıkarması gerekiyor. Biz iki K Mimarlık Yapı olarak şuna inanıyoruz. Hazırlık bugünden başlarsa önümüzdeki on yıl boyunca bu süreçte risklerle değil aynı zamanda İstanbul'un yaşam kalitesini dönüştürecek bir fırsata dönüşebilir.
iki K Yapı Mimarlık. Üsküdar'da Nev Yapılar.